ben gece yatısı misafir de yani. Şu halimize bak. Sabah sabah baloya gider gibi giyindik. Hayır şekerim bu kızın ailesi de paraya para demiyor. Yani bunların adetleri nedir? Ne yerler, ne içerler bilemedim ki. Şu makbuliyeti bir türlü uyanmadı. ama uyudu bu sabah ya. Ne yapacağız onun için Allah'ın seversen? İzzetle evleneceğiz diye tutturmuş. Ay ne bileyim canım. Dur biraz bekleyelim, biraz görüşsünler. Üç gün içinde evlenecek halleri yok ya. Ay. Günaydın, iyi sabahlar. Ah, günaydın Şahikcığım. Günaydın. Ay, sizi de çok rahatsız ediyorum ama. Olur mu hiç? Aşk olsun. <laughs> Ay. Oh. Ay, iki tane havlu sarıyorum ki saçım çabuk kurusun. <laughs> Türk kahvesi Kime seslendin Şahika? Hizmetkarlara İfet Tablacığım sen otur lütfen. Ben de çayı koymuştum da ne yersin kahvaltıda? ...masadaki her şey çok güzel. Hah, <laughs> tamam. Ek olarak e, kekikli, mantarlı, sosisli ve mozzarellalı omlet istiyorum. Dört yumurtadan yapsın. İki. <laughs> Günaydın <laughs> herkese. Sen! Bırak kendini! Gel şimdi. <laughs> of! Portatif yatakta yattığım için belim, bahnım, her yerim ağrıdı. İfot! Ayy! Hanım yatağını bana verdin ya, sağ ol bebeğim be. Ben vermedim. İffat verdi sağ olsun. İffet abla ölmüyor, otur ya. Aa, Türk kahvesi istedim. Kime sesleniyor? Ya? Günaydın. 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 Şayka tatlım iyi uyudun mu? Bebekler gibi uyudum. Aşkım. <laughs> Sadece rüyamda Osman abim bizi sürekli burada beraber yakalıyordu. Ha bir keresinde dolabın içinden, bir keresinde kanepenin altından, bir keresinde de klozetten çıkıp seni vurmaya kalktı. <laughs> Nasıl bir bebek uykusu bu ya? Evet yani ben de şaşırdım. <laughs> Ay inanmıyorum. <laughs> Birlikte kahvaltı yapacağız. Çaldı! Kime diyor? Ee, yenge, ablam alışverişe mi gitti erkenden? Olabilir. Bilmem. Evde yok mu? Ho oh, oh, ho oh, oh, ho oh. ho ho! Bir akor yok ha! Ho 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 ho! Ho ho! Ya benim sesim kaç akor ya! Git git bitmeyin baksana! Öff! Aslı içeride uyuyor! Nedir canım bu sabah sabah? Öff! Ay ha! Evet Zuhal hanım e, buyurmaz mısınız hem size biraz ara olur hem de bize biraz ara olur. Evet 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 <laughs> Burhan bey çok başarılı git gide de iyiye gidiyor. Akşama şarkılara geçeceğiz. <laughs> ha evet. Müzikal şarkılar değil mi Zuhal'cığım? <laughs> <laughs> ah Hediye'cim sağ olasın hemen geliverdin. <laughs> Aşk olsun lütfen <Nüfett> abla. <laughs> Hediye. Bana musavuç, elma taze, meyve suyu sık. Tabii canım. Nilay da bavullarını yerleştiriyor. Tamam. Yalnız yemek yerken oyalama beni. Ee, sağ ol Hediye <laughs> Ay ya, çok şeker ya. <laughs> Minicik bir şey. Cep hizmetçisi. <laughs> Ay inşallah seni rahat ettirtebiliriz Şayka'cığım. Ay aşk olsun bebeğim aa. Ben bir ütü odasına gideyim. Orası benim giyilme odam oldu ya. Ne? Ütü odasından da mı kovuluyorum ifot? Yok canım. Şayka'nın kıyafetlerini astık oraya. Senin portatif yatağın hala orada. Yani <laughs> ifot. Yani böyle kıyın kıyın, ite kaka, ite kaka neredeyse pencereden atacaksınız ya. <laughs> of! Çok moralim bozuldu. Hemen müzikallerden bir şey söylemeliyim çünkü bana iyi geliyor. Müzikaller taga, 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 taga. Evet. Esseli harikalar kumpanyası, açıyor perdesini. Açıyor harikalar dünyası burası, herkese neşe saçıyor, oh oh oh. Ay eksilti ya, ışıltılı dünya. Aa bebeğim, şu bavulu açsana. Onun içinde gündelik, rahat amaşık şık, popomu küçük gösteren kıyafetlerim var. Açayım mı? Bilmem. Ne hissediyorsun? Ben genelde küçük açıyorum ama. Aç ayol aç. Olmadı canın sağ olsun. Peki. Şahika abla. Yeni tanıştık ama hemen sana ısındım. Ay inşallah her şey gönlünce olur. Sağ ol bebeğim. Gel istersen beraber açalım. Tamam. Yalnız dikkat et kıyafetleri asarken sakın askı izi yapma ha. Kendini satsan alamazsın bunları. <laughs> Kızım. Aa, dayanılır gibi değil ya. Aa, u, u, aa, aa, filan gibi böyle şey. Dün geceden beri kaba bu ya. <laughs> Aaa şey burada profesyonel şancasıyla çalışıyoruz lütfen ama kafadan sallamıyoruz. Her notayı doğru çıkartıyorum ben. Ondan nota mıydı ya? Bütün gürültü naklen yayın alt katta. Çin işkencesi gibi. Yaşamımda böyle bir bet bir ses görmedim ya. Aa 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 aa. aa, aa. Hakkımı yiyorsunuz ama Monche'ami. Şu anda benim hakkım yeni. Söyleyelim bir şey sür <laughs> Merhaba, memnun oldum. Memnun oldum. Ben de. <laughs> Burhan de, değil mi senin <laughs> İsmimi de mi öğrenemediniz ya? Ne oluyor ba? Nişanlım terk etti. Odam yok. İsmim hatırlanmıyor. Ne oluyor ba ya? da yavaş yavaş yok oluyor herhalde. Burhan hayatım. Benim gibi bir adam gürültüden şikayet etmek için... ...üst kata çıkan bir dede olmayı göz alıyorsa... ...bu bir tek gerçeği açıklar. Ne gerçeği? Senin şarkı söylememen gibi. Yani tıpkı Tahsin'in bal yapması gibi. Tabii yatağı yıkarıyor. Şahit ne oldu aşkım? Şahit mı? hepiniz bu evde mi yaşıyorsunuz ya? Böyle aşiret gibi. Aa! Aa! Ütü tahtası kafama düştü ya. Ay, Ay işte böyle sakınan göze çöp batar. Oh, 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 oh my God. Atmadan beyli gitmiş. Bir harikalar kumpanyası açıyor perdesini, Açıyor harikalar dünyası. Burası herkese neşe saçıyor. Ho, ho, ho. Ay hocam acaba bir pirdi yukarıdan mı serilsin? Bravo, çok iyi kulağınız var. Oh. <laughs> Açıyor bak ya. İnsanı gaza getireyim. Hissin <laughs> harikalar kumpanyası açıyor perdesini. Açıyor harikalar dünyası burası. Herkese neşe saçıyor. Ho, ho, <laughs> Allah çok ilerleme var. Nesi? Aslı ne hissediyorsun yiyorum? Acı. Evet. Biliyorum. Ne atar acı? ...eski müzikaller yok değil mi? İnsan özlüyor. Nerede o eski müzikaller? Keşke yapılsa da hep beraber atlayıp gitsik ya. Evet. E ee, o zaman siz çalışın, ben biraz içeri gidip dinleneceğim. Çünkü kırıklığım var ya benim bugün. Aa, yo, yo, yo. Niye gidiyorsun ki yiyorum. Biz arkadaşız, kankayız. Unutma beni yalnız bırakamazsın. Ama yalnız bırakmıyorum ki Burhan Bey, Zuhal Hanım var. Ne kadar güzel. Evet. Yani şimdi Çetin kapının önünde bekliyor ha? Evet aşkım, Osman abim yolladı buraya kesin. Ya ama ben Antep'teyim. Ya biz bugün çıkıp gezemeyeceğiz mi yani? Ya bilmiyorum, Çetin'i bir yere yollasak, lambacun almaya falan. Biz orada kaçıversek. Kulaklarımı hissetmiyorum. Ya ben de böyle sabahtan akşama kadar elli kere şan dersi olur mu ya? Perşembe gecesi karaoke'ye kadar çok yol kat etmek istiyormuş efendim. Olay bu. Bu şan hocası da tuhaf bir kadın ha. Türkçe anlamıyor mu bu kadın? Nedir? Aa bence onun bir tahtası kayık vallahi. Çünkü bir soru soruyorsun, boş boş bakıyor. Ondan sonra başka bir cevap veriyor. Şuursuzun başkanı. Bir de sürekli böyle Burhan Bey çok güzel söylüyorsunuz. Çok acayip gelişme var falan. Nasıl dayanıyorsa. Ya alt katta Bülent abi yaşlandı be. Ay. Ay çok fena ya. Ay ne oldu ya? O üstüne galiba meyve suları fazla geldi. Ay tuvalet! <laughs> aa, aa. rahat ettirelim derken vah vah. vah. <laughs> ah! Şişir diyaframı Çok valla. Yankısı geldi sanki. Yankı... Şayka'ya ne oldu? Şayka! olduk bugün Şahika ya. ya hayır, yani Sacit'in sevgililer gününde hediye ettiği tişört olmasa. Ay! Ooo. Ay! Bu ne oldu tatlı? Ay, ay! Ben yine fena oldum ya. Ay! Ah! Tuvalet! Ah! Geldiğine geleceğine pişman oldu kız ya. Tabii tabii. bir çay mı Midesine iyi gelir. Ay. Ver hediye, ver. ver. Ya. ya sen de bir sus be! Ah, Sıcıt Peşembe'ye kadar çok iyi şarkı söylemek istiyorum. Çünkü karaoke bara gidecek. Sesim o kadar güçlü olsun istiyorum ki... ...tiz noktalarında böyle barda pınk diye parçalasın istiyorum ya. Asıl çok eğleneceğim değil mi? Şimdi Burhan Bey, bu Perşembe karaoke ile ilgili... Ay bu makpole nerede Aslı? Bir arasana şunu. Yani tam çıkacak gezecek günü buldu o da. <laughs> hmm. Alo? Ha yoklumanca anca fark edildi herhalde. Ben İzzet'e kaçtım anacığım. Bu hafta evleniyoruz. Allah billah! E anacım elli kere söyledim. Kaile'ye almadınız ki beni. Hadi. Neyse. Kapat şimdi telefonu. İşe var meşgul etme beni. Akşama yine konuşuruz. Hadi bay bay. Evet çocuklar. Hazır mıyız? Hazırız. Hazırız. Öyleyse. Bir, iki, üç. Hücum. <laughs> Ay hediye bana koyma. Makule gitmiş çarpıntım tuttu. Ay bunun da kulağı tıkalı Hediye... o <laughs> ne ayol? Benim kızımı yerine gelen karıya hizmet etmek zorunda mıyım? Ya anne manyak mısın sen ya? Ne var? Ütü tahtasını sevindirmedin mi kafasına? <laughs> Tamam mı? Ne? Ee, şey ama o da bana kıyafetlerimi kendiniz aslan bile alamazsın dedi. Ayrıca o ütü tahtası olayı da biraz kazayla oldu? Biraz kaza mı? İffet abla, senin bu kumarbaz yeğenin Hacer'i ortada bırakıp gidip o şişkoyu buldu. Benim kızım bulanım da. Ee, sonra ben bunun peşinden koşup da iş mi yapacağım? Yapmam. Ayrıyetten terbiyesizsin teki. Hediye. Sen hakikaten kafadan kontaksın. Bu kaçıncı sabotaj şekerim? E boşuna mı yapıyorum? Haklıyım da yapıyorum. Hem o oh olsun ona. Aa, hadi hadi. Siz gidin. Vallahi şimdi bana soldan soldan gelecekler. Size sevgim saydım tamdır. Benim derdim o şişkoyla. Görgüsüz. Ay hadi hadi hadi. hadi. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne haber İfo? Saçtan haber var mı? A Antep'ten. Ay Tahsin. Ay Tahsin gel. Ne, ne oldu? Ay şekerim. Çıkalım biraz bu evden. Resmen bir tımarhaneye döndü burası. Ya. Hem sana Makbule hakkında bazı haberler de vereceğim. <laughs> Anlayacağım ben iyi değilim ee, Tahsin. <laughs> Peki iyi değilim canım. Anacığım, i̇yi bak. değilim çıkalım çıkalım <laughs> canım. Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana. Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası